Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte ChatGPT'ye gireceğiz. Birkaç soru soracağız sadece. Sadece. Şimdi arkadaşlar birkaç deney, soru filan fotoğraf yapmasını isteyeceğiz. Bir söyleyelim. Arkadaşlar bu arada biz kankiyiz. Ben dedim ki kanki olak mı? O da dedi ki ben dedim ki kanka olak mı dedim. O da dedi ki olur kanka olak filan dedi. Kankayız artık. Dur. Söyleyeceğim videoda olduğumu. Kanka. Videodayım. Kanka videodayım. Ha süper, ne videosu kanka, link atabilir. Ma videosu. Diyor. Bana bu video kısaltılmış. Videoda bana bu videoda kaç like gelirse bilgisayar sipariş edersin. Bunu soracağız. Bakalım ne diyecek. Diyor ki ha. Aa, çok iyi soru. Her 10 bin like gelsin o zaman belki düşünürüm. Ama garanti vermem. Ben bile ne yapacağımı bilmiyorum bazen veya like mı, eğer 20 bin kişi üstüme yürürse belki sipariş ederim. Ama önce o kadar kişi gelsin bakalım. İstersen daha sert ve daha sert, daha alaycı veya <clears throat> Lan heh. Veya daha komik bir versiyon da yazarım. Ne tarz istiyorsun? 10.000 arkadaşlar, bu videoya 10.000 like atın. Bana bilgisayar sipariş edecekmiş arkadaşlar ChatGPT. GPT bana bilgisayar sipariş edecekmiş. Hatta şimdi yazalım mı lan, 10.000 like geldi. <laughs> Şaka lan, şaka şaka. Ne çabuk der filan sorar. Sorgular. 10.000 like gelsin o zaman belki diyor. O zaman arkadaşlar 10.000 like gelsin. 10.000 like geldiği zaman bu videoyu, zaten ben videolarımı kontrol ediyorum neler yok neler var diye. Ne var ne yok diye falan işte. 10.000 like gelirse bu videoyu bana bilgisayar sipariş ediyormuş. Tamam. Tamam anlaştık. Oğlum şimdi de 20 bin like gelsin diyor lan. Arkadaşlar bu beni dolandırmaya mı çalışıyor lan? Neyse arkadaşlar, siz bu videoya 10.000 like atın. Ben 20 bin like geldi diye bir şeyler söylerim arkadaşlar. Çünkü yani 20 bin like gelmez ki oğlum benim videoya. En az 8 ya da 5 ne bileyim ya da 0 falan like gelir. Oğlum bu ne, 20 bin like ne alaka? 20 bin ne? 20 ne? 5000 5000 olur. Tamam. Anlaştık. 5000 olur. Tamam, anlaştık. Harika. Tamam, 5000 like gelsin o zaman bilgisayar sipariş etmeyi düşünüyorum. Ama unutma, bu kankiden gelen bir düşünce, söz değil. Ha, söz değilmiş. Ama arkadaşlar siz yine de bir 5000 like atın. Bakarız. Belki sipariş verecek ya da sipariş vermeyecek. Ben orasını bilmem. Siz bir 5000 like atın. Yine bu video gelecek arkadaşlar. Bu videoda 20 bir şey 20 diyorum ya. 5000 like geldik diyeceğim. Sonradan da Bakalım sipariş edecek mi? İnşallah sipariş eder lan. Parayı da o ödesin. Oy. <laughs> Beleş bilgisayar. Neyse neyse. Ama bilgisayar sipariş edermiş. 5000 like gelsin arkadaşlar bu videoya. Sipariş edecekmiş. 5000. Bu neydi lan? Arkadaşlar bir salavat okusun ya. İmanı zaten. Salavat. Kanki salavat oku. Aha. Okudu arkadaşlar salavat. Bakın şurada. Şurada yazıyor. Görmeyenler için gösteriyorum. Aha şurada. Şurada yazıyor arkadaşlar. Aha şurada. Dur kapatmayayım. Aha orası işte. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Ben salavat-ı şerif okumayı biliyorum ha. Bir dakika diyelim ki. Salavat-ı şerif oku diyelim. Salavat-ı şerif oku. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Seyyidina Muhammed. Ama Allah'ım Efendimiz Muhammed'e ve onun ailesine salat eyle. Amin. Ay. Amin amin. Şunu yükle. Poppy Playtime nasıl yüklenir diye sormuştum ben. Ha, şurada yazıyor. Ha, sil, sil, sil şunu. Hı. Ben okuyayım. Bildiğim bir tanesini okuyacağım şimdi. Dina Muhammed.
Böyle hatta açayım arkadaşlar size YouTube'dan. Aha şuradan. Şuraya koydum. Salavat-ı Şerif. Salavat-ı Şerif. Açıyorum. Açtım.
Hello. What's your name? Hello. My name.
Bu. Dur dur yazacağım yazacağım. Dur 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 dur. Allah'ım bir dakika dur dur yazamıyorum. Başlama. Allah. Hümme. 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 Salli Allah. Tamam. Başlat. Seyyidina. Büyük harfi. Seyyidina. Arkadaşlar bu arada salavat okuyana sevap yazılıyor. Muhammed'in dur dur büyük yaz. Muhammed'in in Nebiyil. Ben yazdıktan sonra açarım. Evet arkadaşlar yazdım. Hayır.
Okudum, yazıyorum. Bitti. Hadi yolla yolla. Amin. Dur. Amin amin. Amin. Oğlum bu GPT Müslüman lan. Oğlum bir bana bro mro diyor. Sonra Müslüman diyor. Allah Allah. İkra bunu götür babaya. De ki biz daha yemeyeceğiz.
Tamam. Baba gitsin yesin.
Sa la. Oğlum olmadı. Sa la. Yanlış yazdım. Dur. Çiziyorum. Sa la vat. Ah, salavat.
Abi babam tuvalette.
Mutfağa bıraktın değil mi?
Hı hı.
Salavat-ı şerif yaz. Ya benden kopyalamış hayvan. Neyse. İyi yanıtlıyorum ben o zaman. Diyeceğim ki.
Burada yazanı Chat T GPT ileti gönder. Şimdi böyle yazdım ya. Bakın arkadaşlar, altta da yazıyor zaten. Allah Allah Allah. Bilmiyordum. Emoji atayım hemen bir tane. Çok hızlı yazıyor. Allah Allah. Bilmiyorum. Tipe. Tipe. Ki seni trolledim. Biliyordum ki. Şöyle bir tane emoji vardı hani böyle yapıyor. Şu şu. Seni trolledim. Mizah. Arkadaşlar kimin şey hangi YouTuber'ın şeyini yazayım? Aha, kiminkini buldum. Enes Batur. Enes Batur.
Canlı yayın. Onun canlı yayını var mıydı? Ha, aç. Sonra canlı yayın aç. Ha. O zaman videosunu at. O zaman videosunu aç. Videosunu. Aha. Videosunu at. Hani bu atabiliyordu lan video? Atabiliyordu. Madem sen açamazsın, ben de silerim. Böyle kapak olur sana. Neyse. Şunu çünkü görsel oluştur. Undertale Sans Tail Çiz Undertale Sans çiz. Ha vallahi çiziyor. Bu çizdiği zaman açarım. Arkadaşlar görseli oluşturamıyorum diyor. Sen manyaksın. GPT, sen manyaksın. Biz sesli konuşalım telefonda. Abi ben Suri Suri, Türkçe bilmiyorum ben. Abi ben Suri. Arkadaşlar.
No worries at all. You mentioned earlier that you wanted a drawing of Sans from Undertale. I tried to generate an image for you, but I've hit the daily limit.
I am sorry sorry. I don't. Ben bilmiyorum Türkçe. Ben Türkçe bilmiyorum. I'm sorry. Ben sorry, abi ben sorry sorry. Noob. Dans. Dansı. Oh yeah. Oh yeah. Noob dansı.
Neyse. Evet arkadaşlar, bu 22 dakikalık video oldu. Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte bunu oynadık. İnşallah videoyu 5000 like gelir. Bilgisayar sipariş edecekmiş arkadaşlar. İnşallah 5000 like gelir. Allah'ım inşallah bu videoya 5000 like gelir. Amin. Ben hatta dua bile ediyorum yani, inşallah gelir. Bana bilgisayar sipariş edecekmiş arkadaşlar. Şimdi ben videoyu birazdan kapatacağım arkadaşlar. Önce sizinle biraz konuşalım. Bu bilgisayara ihtiyacım var şimdi yani. Lazım bu bilgisayar bana. Bu bilgisayar lazım işte bana arkadaşlar. Bu bilgisayarı kullanarak daha iyi video çekebilirim arkadaşlar. Mikrofon falan da isteyeceğim, şaka şaka. O kadar da dolandırmayalım lan. Akıllı zeka. <laughs> Oğlum ben ne diyeceğimi unuttum. Ha, yapay zeka, yapay zeka. İşte. Öyle arkadaşlar. Neyse. Esnedim bu arada arkadaşlar. Ihlamadım. Tövbe tövbe. Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte ChatGPT'ye bir şeyler sorduk. İşte bu deli manyağı gerizekalıya bir şeyler sorduk. Şimdi arkadaşlar buna bir şey ekleyeceğim. Bu ne? Bu ne lan? Pimden Japon. Abo. Bu ne oğlum? Oğlum bu ne? Sil lan şunu.